Bu Gaziantep'li abimiz sandalye buluşunu dünyaya göstermeye çalışırken bir anda viral oldu. Kendisi internetteki insanlara ürettiği sandalyenin bir Tesla arabasından çok daha dayanıklı olduğunu kanıtlamaya çalışıyordu. Ve son testte olanlara sen bile inanmayacaksın. Adam ilk olarak teste sandalyesine çekiçle vurarak başlıyor. Çekiçle hunharca vurarak kırılıp kırılmadığını kontrol ediyor. Daha sonra sandalyesini bir kamyon şantiyesine götürüyor. Ve bu testte devasa bir kamyon sandalyeyi ezip geçmeye çalışıyor. Ve gördüğünüz gibi sandalyeye hiçbir şey olmuyor. Enteresan değil mi? Ama son testte olanları görene kadar bekle. Adam diğer teste geçiyor ve sandalyesini depoya götürüyor. Bu testte ağır bir forklifti sandalyenin üzerinden çok riskli bir açıdan geçirterek ağırlığa ne kadar dayanıklı olduğunu ölçüyor. Adamın amacı sadece Elon Musk'ın bu ürettiği aşırı dayanıklı sandalyeyi görmesi. Son olarak araba testine geçiyor. Bu sefer dört tane sandalyeyi arabanın her bir tekerleğinin altına koyuyor ve uzunca bir süre kırılmadan dayanabilecekler mi diye bakıyor. Ve görev tamam. Sizce Tesla'dan dayanıklı mıdır?